Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine renk değiştiren Barbie açacağız. Acaba içinde ne var size merak ediyor musunuz? Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bir an önce açalım. Sonra oynayalım.
İçinden ne çıkacak acaba Asya'cığım?
Ben de bilmiyorum. Hadi açalım.
Aç bakalım.
Açıyorum, açıyorum.
Bakalım bu sefer ne çıkacak Asya'cığım?
Ben bilmiyorum.
Merakla bekliyorum.
Hadi açalım. Biraz zor olduğu için yeni başlıyorum bunu. Arkadaşlar. Ay, ay.
Yardım ister misin?
Yo. Ay çok heyecanlıyım. Acaba ne çıkacak? Açtım biraz ben. Şimdi. Gelmeye başladı. Açtık.
Aç bakalım kutuyu. Aç bakalım hangi Barbie çıkmış. Ben çok merak ediyorum.
Acaba bir açalım arkadaşlar.
Acaba hangi Barbie çıkacak Asya?
Dur bilmiyorum. Ta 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 tam. Ta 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 tam.
Ta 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 tam. Vay, Asya pembe saçlı.
Evet bir saniye benim istediğim çıktı.
Evet. Gösterir misin anneciğim bana? Çok güzel. Kıyafetlerini de aç bakalım neler koymuşlar içine.
Ben de evim anne sen yardım edeceksin. Kolye. Bakın.
Hmm, çok güzel.
Başka bir şey var mı? Yok.
Diğer paketi aç.
Bu da ayakkabısı. Belli oldu çünkü.
Bakayım nasıl ayakkabıları?
Çok güzel. İşte bunlar. Şimdi bu sürprizi de açalım.
Ayakkabıları ve kolyesi.
Bu da gözlüğü.
Gözlük mü çıktı bir de?
Evet, çok komik gözlük ama.
Hı hı. Onu da koy. Şimdi diğerine geç. Ne çıktı?
Bakın göstereyim.
Üst mü çıktı?
Evet ama ne olduğunu bilmiyorum. Para mı? Para ama.
Bakalım.
Ve son paketimizi açalım.
Bakalım ondan ne çıkacak?
Bunda da mayo çıktı. Aa, çok güzelmiş. Sıra geldi.
Evet.
Şimdi sıra renk değiştirmede.
Güzel mi kokuyor?
Evet, güzel kokuyor.
Şimdi okuyalım bakalım nasıl yapılıyormuş. Ona göre yapalım biz de.
Çünkü
Diyor ki önce sıcak su gerekir diyor. Şimdi sıcak suyumuzu dökelim. Şimdi Barbie'mizi rengini değiştirebiliriz. Sok bakalım içine. Suya dikkat et anneciğim, sıcak. Evet, acaba rengi değişti mi Asya'cığım?
ben nereden bileyim?
Bakabiliriz.
Burada eli görünüyor.
Çıkartabiliriz. Çıkartabiliriz. Kaldır bakalım.
Wow. Burada oluyor. Wow. Ta-ta-ta-tam.
Ya çok güzel Asya. Barbie'miz renk değiştirdi.
İşte renk değiştiren Barbie.
Şimdi Barbie'ni giydirebilirsin.
Evet. Ama ıslak. Islak ama. Akıyor. Biraz bekleteceğim burada.
Şimdi Barbie'mizi giydirelim.
Giydir bakalım Barbie'yi. Çok güzel bir Barbie'miş Asya. Tam istediğin gelmiş anneciğim.
Evet. Ayrıca ben ne demiştim?
Ne demiştin?
Gösteririm sonra. Ay ceket. Giydiriyorum. Böyle. İşte giydim.
Asya'cığım bence o elbise anneciğim, üstüne de böyle e, ne diyorlar ona? Ceket, kısa ceket gibi bir şey yapmışlar.
İlk şunun kolu. Üstüne giydireyim. Bak. Biraz ceket zor. Küçük.
Ya ben bayıldım Barbie'ye Asya.
Hı hı.
Çok güzelmiş kızım.
Ben de bayıldım. Özellikle çok güzel. Kolyesini de takayım. Taktım. Şimdi ayakkabılar. Çok güzel ayakkabılar. Bence de çok güzel. Ama gerçekten çok güzel. Ve nefes kokuyor. Ve çok güzel. Gözlüğü de giydireyim. Hop, dur bakalım. Dur bakalım. İşte Barbie'm hazır.
Çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, Barbie'mi beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.